Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere benden çok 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 istediğiniz Güneşin Kızları'ndaki Selin karakterinin makyajını yaptım. Ben de yapmak için sabırsızlanıyorum çünkü o diziyi çok seviyorum, çok izliyorum, bayılıyorum gerçekten o diziye. İlk başlarda izlemiyordum ama ikinci bölümden sonra bir izlemeye başladım. Bir sardı dizi. Yani şu an yeni bölümünü heyecanla bekliyorum. Ve benden de siz Selin makyajını istediğiniz için aslında hem Selin'i hem Nazlı'yı istediniz. Nazlı'yı da yapmayı çok isterdim ama Selin'in yüz hattı birazcık daha tombul olduğu için bana daha uygun. Nazlı'nınki biraz daha sivri. O yüzden ben size Selin'i yaptım ama emin olun ki ya aslında onları güzel kılan şey tamamen yüzlerinin güzelliği. Makyajları o kadar sade ve o kadar nötr ki ben de elimden geldiği kadar size onu gösterip benzetmeye çalıştım. Umarım benzetebilmişimdir. Umarım siz de keyifle izlersiniz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lafı hiç uzatmıyorum. Lütfen ama videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel kılın. İyi seyirler. Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Makyaja başlamadan önce cildimi Watsons'ın bu mini ıslak mendiliyle sileceğim. İlk defa şimdi açıyorum bakın. Çünkü sprey inanılmaz derecede bulaştı her yere. Sonrasında cilt makyajıyla başlayacağım. Makyajıma benim yeni keşfettiğim, aslında uzun süredir <laughs> keşfedilmiş olan bu Pure Beauty'nin CC kremini kullanacağım. Ve bunun sürümü o kadar kolay ki yani sürerken illa şey gerek yok, fırçaya gerek yok. Çok güzel bir şekilde ellere de. Kapatıcı olarak da Maybelline'in Affinitone kapatıcısının 5 numarasını kullanacağım. Pudra olarak da Flormar'ın Infusible Loose Powder'ını kullanacağım. Transparan rengi. Bunu içinden çıkan bu şirin fırçasıyla tüm yüzüme yayıyorum. Hande, yani dizideki adıyla Selin'in cildi benden bayağı bir koyu. O yüzden ben de bu bronzer'ı azıcık kullanacağım. Of, çok fazla bronzer kullanmıyor dikkat ettiğim kadarıyla. Ben de çok az kullanacağım ve bu bronzer'ı tüm cildime de süreceğim.
Allık olarak da dizide her zaman dikkatimi çekti. Allık renkleri hep turuncu renklerde oluyor. Ben de o yüzden pastelin 15 numaralı bu allığını kullanacağım. Sonrasında göz makyajına geliyoruz. Öncelikle kapatıcımı kullanarak gözümün üstüne bir baz gibi süreceğim. Yani gözümün üstünün rengini nötrleyeceğim. Sonrasında da Maybelline'in Color Tattoo'larından One by One ismini doğru söylemişimdir umarım. Bunu tüm göz kapağıma yayacağım. Sonrasında karıştırma fırçamı alıyorum. The Balm'ın Nude paletindeki bu Flawless rengini alıp crease bölgeme azıcık daha gölge veriyorum. İyice karıştırdıktan sonra sadece kirpik diplerime siyah kalem süreceğim. Hatta bunu içten yapacağım daha çok. Eyeliner gibi değil de. Ve göz altımın sadece dış kısmına birazcık süreceğim. Sonrasında fırçamla dağıtacağım. Maskaraya geçiyoruz şimdi. Maskarada Selin'de de dikkat ettiğim kadarıyla maskarayı böyle benim gibi mesela kirpiklerin hizasında değil de biraz dışa doğru sürüyor. Ben de öyle yapacağım. Yani mesela şu şekilde. Çok azıcık alt kirpiklerimi de dışına uygulayacağım. Kaşlara geliyoruz. Onun kaşları da koyu renkli ve çok belirgin hatları kaşlarının. Hiç boşluk yok aralarında. Ben de bunu Caroline'ın Aqua Color 101 numaralı galiba kaş boyasıyla boyayacağım. Biraz şey oldu, böyle değişik bir hal aldı. Kaşlarımı da bitirdim. Şu an size çok böyle şey gelebilir çünkü yüzüme gerçekten çok koyular ama normalde o kızın, Hande'nin yani kaşları gerçekten böyle koyu ve bu kadar şey dolu dolu, ne demeye çalışıyorsam artık. Highlighter olarak da Benefit'in Girl Meets Pearl isimli böyle bir highlighter'ını kullanacağım azıcık. Çünkü o çok çok az kullanıyor highlighter falan.
Dudaklar içinde aslında ruj olarak pek bir kesin bu dediği bir şey yok. Ama mesela doğal tonlarda olduğunu gördüğüm zamanlarda genelde böyle kırmızımsı bir şey var dudaklarında. Ben de onu sağlamak için Benefit'in Benetint'ini kullanacağım. Ve geliyoruz son adıma. Son adım olarak da yanağında gamzeleri var güldüğünde çok tatlı. O gamzeleri sağlamak için ben de gülümsüyorum ve gamze ulaşabilecek yerlere şöyle bir nokta konduruyorum. Ve elimle dağıtıyorum. Nerede ki gamzesi? Şuradakini de aynı şekilde ve leke gibi duruyor sanki. Elimle dağıtınca o doğallığı yakalıyor. Gelirsek bunun açıklamasını size yapmak için videonun başından beri bekliyorum. Saçlarımı ben kahverengi sprey bulamadığım için arkadaşımdan istedim. Orada satılıyormuş. O da bana bunu aldı. O da ne yapsın yani, kahverengi şişesi var. Kahverengi deyince aldı ama ben kullanınca bildiğiniz kızıla döndü. Bu arada postişlerimi de taktım. Onları da boyadım ama hemen uçtuğu için uçtu. Üstüm başım her yerim nesim oldu. Ama bundan sonraki benzetme videolarımda peruk kullanmaya çalışacağım. Alabilirsem veya kiralayabilirsem peruk kiralayacağım. Çünkü böyle gerçekten çok zor oluyor. Ve saçlarım inanılmaz kısa olduğu için ve postişler devasa uzunlukta olduğu için aradaki farkı, yani postişleri takarken falan size gösteremedim. Çünkü gerçekten size öğreteceğim derken kafanızı iyice karıştırmak istemedim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım benzetebilmişimdir. Lütfen göz önünde bulundurun. Bu yüz bana ait. Ben tamamen farklı bir kişiye sahibim. Hande tamamen farklı bir yüz şekline sahip. Elimden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Güzel kalın. Hoşça kalın.